Gençleri evliliğe teşvik etmemiz gerekiyor. Belli yaştan sonra da mutlaka evlenmeleri gerektiğine inanıyorum. Çünkü yaşı ilerletmek hani üniversitede evlenmekten daha sakıncalı oluyor. Çünkü ağaçlar bile belli yaştan sonra aşıyı kabul etmiyorlar. Bunun için aile istişaresi dedik. Anne baba oğlunu veya kızını illa kardeşimin oğluyla evleneceksin, illa bacımın kızıyla evleneceksin demesi son derece sakıncalı. Bilhassa bizi bakın yurt dışından da dinleyen kardeşlerimiz var. Oğlumuzu falancayla evlendirelim de o da buraya gelmiş olsun. Kızımızı falancayla evlendirelim de o da Almanya, Belçika'ya gelmiş olsun. Evlilikte hedef yuva kurmak olmalıdır. İkinci bir gaye olursa yuvaya zarar verir. Bunun için annelere babalara siz böyle demeyin derken gençlere de dönüp dememiz gerekiyor ki siz de annenizin babanızın görüşüne ve duasına önem verin. Ya ben üniversite mezunuyum, annem ilkokul mezunu, ben onu daha niye dinleyeyim, niye görüşünü alayım demeyin. Anne baba hayat okulunu bitirmiştir. Hayat okulu diploması çok önemlidir diye onlara da tavsiye edip ortak karar, aile kararı olması konusunda görüşlerinizi istirham edeceğim efendim.
<clears throat> Vallahi hocam siz söylediniz zaten. Hani biz istişarenin yani sadece aile meselelerinde değil, açıkçası ben şahsen hani toplumun tüm alanlarında, tüm kurumlarda her seviyede esas olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hani bu sadece başkasının istemesiyle yapılabilecek bir şey olamaz. Çünkü bu kişiler sonuçta bir hayatı birlikte geçirecekler. Dolayısıyla onların kalbinin mutmain olması lazım. Onların bir hoşnutluk duymaları lazım. Bir sıcaklığının olması lazım. Akıllarının yatması lazım. Yani tek boyutlu değil de çok boyutlu ya hocam.
Evet, onun için
Akıl ikna olacak, kalp sevecek.
evet.
Aile baba, anne babaların da işte rızası varsa zaten ondan daha muhteşem bir birliktelik olmaz herhalde. Yani hem tarafların rızası var, hem kişiler birbirlerini severek ve akıl yatırarak, aklen de onları doğru bularak evlenmişlerse Rabbim <laughs> aynen öyle onlara bahşetmiş demektir hatta başlamadan.
Mutluluğu yakalama şansları
Yani 5-0 avantaj.
Hocam,